Alo.
Alo.
Efendim.
Mustafa hayırlı günler.
Hayırlı günler efendim.
Mustafa, bu geçen seninle konuştuğum kadın vardı ya.
Evet efendim.
Arkadaş ya, ya bunları niye burada hala şey yapıyorsunuz?
Haklısınız efendim. Doğru.
Ne, hem bana haklısın diyorsun hem burada tutuyorsun.
Uygun bir şekilde bir ilgileneceğiz.
Bunları biz, yani biz bunları sürdürmek için burada tutacağız ya.
Yani o e, yanlış oldu o şey. Haklısınız.
Sonra bu, bu yazılar sizin kontrolünüzden geçmiyor mu ya? Siz her yazıyı koymaya mecbur musunuz?
Yani orada bir şey oldu efendim. Yani e, ihmal oldu. Haklısınız.
Nasıl ihmal oldu ya? Siz bu gazeteye bakmıyorsunuz arkadaş ya. Siz bu yazıları gözden geçirmiyorsunuz ya.
E, bakılıyor. Hayır bakılıyor efendim. Bazen şeyler oluyor.
Yani sizin, affedersin yani burada işin editoryal yönüne bakan kim? Kim bunları edit ediyor?
E, bakılıyor efendim. Tepeden tırnağa bakılıyor. Fakat bazen yazarların şeyi oluyor.
Bakılıyor ya.
Bir kaprisi oluyor. Yani onu bir idare etmek gerekiyor.
Şuna bak ya.
Ya
Yani bana onun hakaret etmeye hakkı mı var ya? Kim o ya?
ilgileneceğim efendim. Konu, gündemimizde yani konuşuyoruz.
Seviyesi. Hak sillesini bilmem atmaya kendine vekaleti kim vermiş? Hakkın tokadını atma yetkisi onda mı?
Yanlış oldu.
Ona mı verilmiş bu?
Yanlış oldu efendim. Bu konuyu yani ilgileneceğiz onunla.
Yani bu lafı söylerken kendisine yeryüzünde bir uluhiyet şey yapıyor adeta, alıyor.
Yani ol, olacak şey.
Bir yetkiyi alıyor. Öyle bir görevi mi var onun?
Olacak şey. Olacak şey değil. Haklısınız. İlgileneceğiz onunla efendim. Yani gündemde benim zaten. Siz söylemeseniz de gündemimizde bizim efendim.
Ya ama tamam, ne zamandan beri gündemde?
Yeni oldu. Bu, bu şey oldu yani çok
Hadi bunun ilk değil canım. Her zaman yaptığı iş bu. Televizyonlarda aynı şeyi yapıyor. Buralarda yapıyor.
e, alakadar. Peki. İyi günler.
Alo.
Alo.
Efendim.
Mustafa hayırlı günler.
Hayırlı günler efendim.
Mustafa, bu geçen seninle konuştuğum kadın vardı ya.
Evet efendim.
Arkadaş ya, ya bunları niye burada hala şey yapıyorsunuz?
Haklısınız efendim.
Ne, hem bana haklısın diyorsun hem burada tutuyorsun.
Uygun bir şekilde bir ilgileneceğiz.
Bunları biz, yani biz bunları sürdürmek için burada tutacağız ya.
Yani o e, yanlış oldu o şey. Haklısınız.
Sonra bu, bu yazılar sizin kontrolünüzden geçmiyor mu ya? Siz her yazıyı koymaya mecbur musunuz?
Yani orada bir şey oldu efendim. Yani e, ihmal oldu. Haklısınız.
Nasıl ihmal oldu ya? Siz bu gazeteye bakmıyorsunuz arkadaş ya. Siz bu yazıları gözden geçirmiyorsunuz ya.
Bakılıyor. Hayır bakılıyor efendim. Bazen şeyler oluyor.
Yani sizin, affedersin yani burada işin editoryal yönüne bakan kim? Kim bunları edit ediyor?
Bakılıyor efendim. Tepeden tırnağa bakılıyor. Fakat bazen yazarların şeyi oluyor.
Bakılıyor ya.
Bir kaprisi oluyor. Yani onu bir idare etmek gerekiyor.
Buna bak ya.
Ya
Yani bana onun hakaret etmeye hakkı mı var ya? Kim o ya?
ilgileneceğim efendim.
Seviyesi.
Gündemimizde yani konuşuyoruz.
Hak sillesini bilmem atmaya kendine vekaleti kim vermiş? Hakkın tokadını atma yetkisi onda mı?
Yanlış oldu.
Ona mı verilmiş bu?
Yanlış oldu efendim. Bu konuyu yani ilgileneceğiz onunla.
Yani bu lafı söylerken kendisine yeryüzünde bir uluhiyet şey yapıyor adeta, alıyor.
Yani ol, olacak şey.
Bir yetkiyi alıyor. Öyle bir görevi mi var onun?
Olacak şey. Olacak şey değil. Haklısınız. İlgileneceğiz onunla.